Kanal 25 ekranlarından hepinize iyi haftalar. Sevgili seyirciler, haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. 7 Haziran genel seçimleri öncesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde il teşkilatlarının temayül yoklamasının ardından gözler bugün yapılan sivil toplum kuruluşlarının temayül yoklamasına çevrildi. Sabahın erken saatlerinde oy verme işlemi başladı ve saat 17'de sona erdi.
Erzurum'da Sivil Toplum Kuruluşu Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri AK Parti'den 6 milletvekili adayını belirlemek için oy kullandı. Aday olmak için yarışan 105 aday adayının yakınları temayül yoklamasının yapıldığı kültür merkezinin önünde oy kullanmaya gelenleri etkilemek için birbiriyle yarıştı. Palandöken ilçesinde Büyükşehir Belediyesi'ne ait Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde başkan ve yönetim kurulu üyelerini etkilemek için seferber oldu. Afişlerle süslenmiş otomobilleriyle kültür merkezi önünde yer tutan aday adayların yakınları bir koridor oluşturdu. Oy kullanmaya gelenlere yakınları aday adayların broşürlerini vermek için olağanüstü çaba harcadılar. Sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ise bu temayülde STK'ların fikrinin alınmasının doğru bir hamle olarak gördüklerini açıkladılar.
Yoklama, daha doğrusu güven oyu halkımızın işte vekillere. Çünkü gerçekten Erzurum Türkiye'nin en güzel illerinden bir tanesi. Hizmeti hak eden bir ilimiz yani. Doğuya, batıya, doğu her yere kapısı açılan, doğunun başkenti olan bir ilimiz. Tabii ki burada oy kullandığımız zaman mutlaka adayların hepsi birbirinden pırıl pırıl insanlar. Yalnız Erzurum'u daha ileri safhaya taşıyabilecek, kültürüyle, her şeyiyle daha ileri götürebilecek, inşallah işsiz olan kardeşlerimize iş kapısı açabilecek. Ondan sonra yani Erzurum'u daha ileri götürebilecek vekillere ihtiyacımız var. Çalışan, çabalayan, uyuyan değil yani. O yüzden bizler de tüm memur sen olarak, divasen olarak inşallah yönetim kurulu olarak oylarımızı bu manada kullanıyoruz. İnşallah Erzurum'umuza layık kimse, İnşallah devletimizi seven, milletimizi seven, Dini diyaneti seven ve gece gündüz bütün enerjisini ülkemiz için çaba sarf eden, ayrım yapmadan kardeşlik birlik içerisinde ülkemize hizmet eden vekillere ihtiyacımız var. İnşallah bu yoklama, bu seçim, önümüzdeki seçimler hem ülkemiz açısından, hem milletimiz açısından, hem bayrağımız açısından, hem din diyanetimiz açısından hayırlara vesile olur diyorum. İnşallah biz de besmele çekip oylarımızı bu manada kullanacağız ve seçici olacağız yani. Kimseyi biz yadırgamıyoruz. Herkes birbirinden üstün, pırıl pırıl ama biz burada seçici olacağız derken ülkemizin bekası için, ekonomisi için, geleceği için.
Erzurum'daki 948 derneği basın yolu ile davet ettiklerini söyleyen AK Parti Erzurum İl Teşkilat Başkanı Murat Atar, 6 milletvekilliği için 105 aday adayının başvuruda bulunduğunu anımsattı.
Bugün burada biz Erzurum'daki tüm sivil toplum örgütlerini basın yoluyla davet ederek genel merkezimizin tüm Türkiye genelinde başlattığı sivil toplum örgütlerinde soruyoruz, temayül yapıyoruz sloganıyla başlattık. Bugün burada 948 tane dernek ve Erzurum'daki en büyük sivil toplum örgütü ile en küçük sivil toplum örgütünde basın yoluyla davet ettik. Bugün buraya oy kullanmaya geldiler. Sağ olsunlar, teveccühleri güzel, yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Buradaki amacımız AK Parti aday adaylarını belirleme sürecindeki STK'dan da bilgi ve fikirlerini almak amacıyla böyle bir temayül yapıyoruz. Güzel, yoğun 1500 davetlimiz var. Yani bize katılacağını bildiren %70'e yakın bir STK sivil toplum örgütümüz var. Şu an güzel bir şekilde, yoğun bir şekilde devam ediyor. Saat 5'e kadar herkes oy kullanabilecek.
Evet, temayül yoklaması yapıldı ancak bazı sivil toplum kuruluş temsilcileri neden geç hatırlandık diye de sormayı ihmal etmediler.
AK Parti'de bugün yapılan STK temayül yoklaması için oy kullanmaya gelen Konfeksiyoncular Odası Başkanı Fuat Yılmaz, sitem dolu bir konuşma yaptı. Yılmaz, sivil toplum kuruluşların bugüne kadar hiç dikkate alınmadığını ifade etti.
Ki bugün ihtiyaç duydular. İnşallah hakkımıza hayırlı olur. Erzurum için Erzurum sevdaları seçilmemizi biz arzu ediyoruz. Erzurum'da seçildikten sonra Ankara sevdalısı olanları da biz görmek istemiyoruz.
7 Haziran genel seçimleri öncesi siyasi partilerin aday belirleme noktasında yaptıkları çalışmalarda ithal aday istemediklerini vurgulayan Fuat Yılmaz, Erzurum'un sorunlarını iyi bilen ve Erzurum'da yaşayan isimlerin aday gösterilmesini beklediklerini söyledi.
Erzurum'a gerçek hizmet verenleri, gerçek Erzurum'un kalkınmasını isteyenleri biz istiyoruz. İnşallah onu da seçeceğiz biz.
Sıkıntı çok. Problem çok. Esnafın sıkıntısı büyük. Tabii bunu başka başka platformda ben dile getireceğim. Ama bugün burada oy kullanmaya gelmişiz. En iyi adayı seçmeye çalışacağız. Erzurum için canla başla çalışan arkadaşlarımızın yanında da olacağımızı açık ve net söylüyorum. İlk defa yapıldı. Demek ki yeni akıllarına geldi. Bundan sonra inşallah bundan sonra unutmazlar. Bugün akıllarına geldi ama yarın inşallah unutmazlar. Herkesin yolu açık olsun. Hakkımıza hayırlısı neyse onu Cenab-ı Allah nasip etsin.
AK Parti'de sivil toplum kuruluşlarına yönelik yapılan temayül yoklaması esnasında aday adayları adeta afiş yarışına girdi sevgili izleyiciler. Öyle ki Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'ne girmek isteyen sivil toplum kuruluşu temsilcileri zor anlar yaşadı. Evet, iki taraftan da ekipler oluşturulmuş ve afişler göz göre göre ellere verilmeye çalışılınca manzarada tabii kaçınılmaz oldu.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nde il teşkilatlarının temayülünün ardından bugün de sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle yönetim kurulu üyeleri milletvekili aday adayları için oy kullandı. Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde yapılan temayül öncesi aday adayları belli ki yoğun bir hazırlık yapmıştı. Sabahın erken saatlerinde kültür merkezi önünde toplanan gençler ellerinde afiş ve kart vizitler ile gelen sivil toplum kuruluşlarını, yöneticilerini, aday adaylarını tanıttılar. Tam bir aday adayı afiş yarışının sergilendiği kültür merkezinde duvarlara yapıştırılan afişlerde gözlerden kaçmadı. Bazı aday adayları da özel araçlarını bile kendi resimleriyle kaplatmıştı. Kültür merkezi girişinde sıraya giren aday adaylarının ekipleri ellerindeki afiş ve kart vizitleri gelen yönetim kurulu üyelerine vermek için büyük bir emek sarf ettiler.
AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt seçim çalışmalarını Kanal 25'e değerlendirdi. Başkan Yeşilyurt özellikle ithal aday konusunda çok hassas olduklarını söyledi.
AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt bugün yapılan STK temayül yoklaması için Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'ne geldi. Burada önce sivil toplum kuruluş temsilcileriyle görüşen İl Başkanı Yeşilyurt ardından sandıkları gezdi.
STK temayül yoklamasını takip eden Kanal 25 kameralarına özel açıklamalarda bulunan AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt, sendika ve derneklerin temayülü gösterdikleri ilginin kendilerini mutlu ettiğini ifade etti. Erzurum'da son zamanlarda sıkça kullanılmaya başlanan ithal aday dedikodularına da açıklık getiren Fatih Yeşilyurt, il yönetimi olarak ithal aday konusunda çok hassas olduklarını söyledi.
Vurguladılar. Dolayısıyla parti genel merkezimiz STK'ların da partimizin adaylarının belirlenmesi hususunda devreye girmesi lazım olduğunu ifade ettiler. Bu süreçte biz de ilimizde bütün STK'ların başkanları ve yönetimleriyle alakalı bir hazırlık yaptık. Bugün de bu salonda burada bütün STK'ların yöneticileri ve başkanlarıyla birlikte oy kullanacağı bir düzen hazırladık. Bugün inşallah çok güzel sonuçları elde edeceğiz. Bizler istiyoruz ki partimizin adaylıkları belirlenirken sadece genel merkezin tavrı değil, STK'ların da görüşlerinin alınması ve bu noktada partimizin de kendisinin aday belirlemede doğru bir yolda olup olmadığını kendisini çek edecek. Bu vesileyle aday adaylarımızın hepsine de bu süreçte göstermiş oldukları sağduyudan dolayı teşekkür ediyorum. Ve aday olacak arkadaşlarımıza da haklarına hayırlısını inşallah Rabbim nasip eder diyor. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu AK Parti farkı. AK Parti sadece ülkeyi kendisi yönetmek istemiyor. Toplumun tüm katmanlarını yönetime katmak istiyor. Bu vesileyle adaylar belirlenirken de toplumun tüm katmanlarının da bu adayların belirlenmesinde söz sahibi olmasını istiyor. Bu nedenle böyle bir çalışmaya girdik. Vallahi Erzurum'u bilmesi elbette ki tüm adaylarımızın Erzurum'u bilmesi noktasında bizim bir farklı düşüncemiz yok. Yani kişiler, insanlar farklı şehirde yaşayıp ama doğduğu memleketinin problemlerini bilmiyor diye bir sonuç çıkaramayız burada. Kesinlikle insanlar buna kendilerine güveniyor ki şehri temsil noktasında böyle bir göreve talip oluyorlar.
Evet, AK Parti sivil toplum kuruluşlarına yönelik böyle bir temayül yoklaması yaptı yapmasına ama ortaya da bir tartışma çıkardı. Erzurum Barosu bu temayülü aykırı olarak nitelendirdi. Başka sivil toplum kuruluşları ise bu temayülün iyi olduğunu söylediler.
AK Parti'nin Erzurum'da milletvekili aday adayları için yaptığı temayül oylamasına bazı sivil toplum kuruluşları destek verirken bazıları da tepki gösterdi. Erzurum Baro Başkanlığı yapılan oylamayı yasa dışı olarak ilan ederken Erzurum Sanayi ve İş Adamları Derneği ise oylamanın ciddiye alınması gerektiğini bildirdi. AK Parti'nin 7 Haziran'da yapılacak seçimlerde aday belirleme çalışması kapsamında düzenlenen STK oylamasına Erzurum'dan katılım yüksek oldu. Necip Fazıl Kısakürek Merkezi'nde yapılan oylamaya Erzurum Barosu tepki göstererek katılmayacağını açıkladı. Erzurum Baro Başkanı Talat Güvebakan, temayülün yasa dışı ve son derece yakışıksız olduğunu ifade etti. Güvebakan yaptığı açıklamada temayül yoklamasında STK'ların tarafsız kalması gerektiğini belirterek son birkaç gündür iktidar partisinin milletvekili aday adayları tarafından STK temayül yoklamasında Erzurum Barosu olarak kendilerine destek olmamız için sürekli olarak aranmaktayız. Erzurum Barosu en ciddi, en önde gelen ve bu tür siyasal durumlara bulaşmayan tarafsız kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütü ve STK'dır. Kaldı ki Erzurum Barosu iktidar partisinin bir yan kuruluşu ya da bağlı kuruluşu da değildir. Bu nedenle iktidar partisinin bu temayül yoklamasına katılma davetini yasa dışı ve son derece yakışıksız bulduğumuz ve bu yoklamaya kesinlikle katılmayacağımızı kamuoyuna saygıyla duyurulur açıklamasında bulundu. Aday belirleme sürecinde sivil toplum örgütlerinin, vakıf, dernek ve meslek örgütlerinin de kanaatlerinin alınmasının gerek siyasi partilerin gerekse her ilin kendi menfaatine olacağını kaydeden Ergiyat Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nuri Alim, 7 Haziran 2015 Pazar günü yapılacak 25. dönem milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'de milletvekili aday listesi oluşturulması aşamasında önemli etken olarak görülen teşkilat, temayül yoklamasının ardından şimdi de sivil toplum örgütlerinin, vakıf, dernek ve meslek örgütleri nezdinde temayül yoklaması yapması ve bu sürece dahil edilmesi çok önemli bir karardır. Hepimizin bu ülkeye hizmet borcu var. Bu borcu ödemek için herkes elini taşın altına koymalı ve ben bu ülke insanı için, bu ülke için yasa dışı çevre ve mensubu olduğum millet için, devlet için ne yapabilirim demelidir dedi.
Siyasi partilerde milletvekilleri aday listelerinin açıklanmasına 15 gün kala partilerde de hazırlıklar son sürat devam ediyor.
Milletvekili aday listelerinin açıklanmasına 15 gün kala partilerdeki hareketlilik hız kazandı. AK Parti'de gözler bugün yapılacak olan STK temayülüne çevrilirken Milliyetçi Hareket Partisi'nde ise hafta sonu gerçekleştirilen kurultayın ardından aday belirleme çalışmalarına hız verildiği öğrenildi. AK Parti'den 135, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ise yaklaşık 30 kişinin aday adayı olduğu Erzurum'da heyecan giderek artıyor.
Aday adayı listelerinin açıklanacağı 7 Nisan'a sayılı günler kala partilerdeki hareketlilikte hız kazandı. AK Parti'de dün Başbakan Davutoğlu aday adayları ile ilgili İl Başkanı Fatih Yeşilyurt'un değerlendirmesini aldı. Gözler ise bugün yapılacak olan STK temayülüne çevrildi. Hafta sonu kurultayın gerçekleştirildiği MHP'de ise Oktay Öztürk ve Kamil Aydın yeni MYK'da yer alırken Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin de bizzat katıldığı aday belirleme çalışmalarının aralıksız devam ettiği öğrenildi. 30 Mart yerel seçimlerinde bir ilki başararak Erzurum'da 4 belediye kazanan Halkların Demokratik Partisi ise aday belirleme çalışmalarında inceleyip sık dokuyor. Genel Başkan Demirtaş'ın Erzurum'da yerel seçimlerdeki başarımızı devam ettirmeliyiz. Bu doğrultuda gece gündüz çalışın talimatını verdiği parti teşkilatı özellikle güney ilçelerinde çalışmaları sürdürürken adaylık için mevcut milletvekillerinden birinin Erzurum'a gönderileceği de konuşuluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise sessizlik sürürken Çiçeği burnunda Merkez Parti'de ise Haluk Primoğlu'nun ismi ön plana çıkıyor.
Ve sevgili izleyiciler, korkutucu hastalık yine ortaya çıktı. Evet, domuz gribi şüphesiyle maalesef Türkiye'nin çeşitli illerinde ölüm vakaları gelmeye başladı. Erzurum'da da 3 vatandaş hayatını kaybetti.
Türkiye'yi etkisi altına alan ve halk arasında domuz gribi olarak bilinen H1N1 virüsü can almaya devam ediyor. Edinilen bilgiye göre Erzurum'da yüksek ateş şikayetiyle hastaneye başvuran ve domuz gribi şüphesiyle tedavi altına alınan 3 kişi hayatını kaybetti. Yurt genelinde domuz gribi vakalarının artması üzerine Erzurum'daki hastanelerde izole bölgeler oluşturulurken acil servislerin girişlerinde hastalara maske dağıtılıyor. Tedbirlerin üst seviyede olduğu hastanelerde salgın durumunun söz konusu olmadığını belirten yetkililer gelen vakaları titizlikle incelediklerini söylediler. Erzurum Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Fazlı Erdoğan konuyla ilgili yaptığı açıklamada son bir hafta içerisinde Erzurum'da domuz gribi şüphesiyle tedavi altına alınan 3 kişi hayatını kaybetti. Erzurum'da herhangi bir salgın söz konusu değildir. Ölen kişilerin eşlik eden bulguları vardı ama sadece sebebinin H1N1 olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Bu doğrulamayı bakanlık yapıyor. Biz hastanemize gelen vakaları titizlikle inceliyoruz dedi. Öte yandan 15 gün içerisinde domuz gribi şüphesiyle hayatını kaybedenlerin sayısı Erzincan'da 1, Mersin'de 2, Kocaeli'de 1, Sivas'ta 1 ve Erzurum'da 3 olmak üzere 8'e yükseldi.
Sayın seyirciler, Erzurum Emniyet Müdürlüğü 2014 yılında kayıp olarak bildirilen 325 kişinin bulunduğunu belirtti.
Alınan bilgiye göre Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekiplerinin yaptığı çalışmalarda 2014 yılı içinde hakkında kayıp müracaatında bulunan 325 kişinin tamamı bulundu. Geçmiş yıllarda kaybolan ve halen bulunamayan şahısların bulunabilmesi için geçmişe yönelik yapılan çalışmalarda ise 11 Mart 2008 tarihinde Atatürk Yerleşmesi yurdunda kaçan ve 6 yıldır kayıp olarak aranan CE'nin 12 Ağustos 2014'te İstanbul'da, 3 Şubat 2011'de Nene Hatun Kız Yerleşme Yurdu'ndan kaçan ve 4 yıldır kayıp olan NA'nın 19 Mart 2015'te Trabzon'da, 28 Mayıs 2014'te Dadaşkent Rehabilitasyon Merkezi'nden kaçan ve 10 aydır kayıp olan aranan SB ve SB isimli şahısların 10 Mart 2015'te Batman'da oldukları tespit edildi. İlgili emniyet müdürlükleri ile irtibata geçen yetkililer şahısların bulunmasını sağladı.
Filenin Dadaşları güçlü rakibi Galatasaray karşısında kritik bir galibiyet aldı. 3-1'lik sonuç Mavi Beyazlara moral oldu.
Acıbadem Erkekler Voleybol 1. Liginde mücadele eden Palandöken Belediyespor Galatasaray'ı 3-1 mağlup etti. Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi Voleybol Arena'da oynanan karşılaşmada Erzurum ekibi elde ettiği galibiyette büyük sevinç yaşadı. Müsabaka öncesi Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar salona gelerek iki takım oyuncularına da başarılar diledi. İzleyici bakımından ilginin fazla olduğu müsabakada büyük bir heyecan yaşandı. Mavi Beyazlar yeni teknik patronu Mustafa Çayır ile dev bir rakibi dize getirmenin sevincini yaşadı. Nefes kesen maçı çok sayıda spor severle protokolde izledi. Maç sonrası Erzurum ekibi galibiyetin keyfini yaşadı.
Şehirde gerçekten iyi bir hava da oluştu şu anda. Sizler de gördünüz. İnşallah bunu önümüzdeki yıl daha güzel bir şekilde gereğini yaparız. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da benim adıma tebrik ettiğimizi söylesin.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor dün konuk ettiği Orhan Gazi Spor'u 1-0 yenerek 3 puanı hanesine yazdırırken taraftarları da şampiyonluk yolunda yeniden ümitlendirdi.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor 27. hafta sonunda 11 galibiyet, 10 beraberlik ve 6 yenilgi aldı. Teknik direktör Turhan Özyazanlar döneminde 11 maçta 3. galibiyetini elde eden takım iç saha grup performans sıralamasında yine 11. olurken deplasman maçları performans sıralamasında ise 3. sırada kaldı. Mavi beyaz ekip averajında 3'e çıkardı. Büyükşehir Belediye Erzurumspor Orhan Gazispor maçını iyi başladı. Ekip Antalyaspor ile oynanan kupa maçından sonra ilk kez bir takım görüntüsü verdi. Beylerbeyispor maçından sonra yeniden ilk 5'e giren ekipte motivasyonu iyi olduğu görüldü. Karşılaşmada konuk ekip ise deplasman maçlarındaki başarısı sebebiyle oldukça rahat bir oyun sergiledi. Kaptan Mehmet Albayrak ilk sırada sık sık defansa gelerek rakip takım ataklarını kesti. Orta saha ağırlıklı bir oyun sergilediği ilk yarıda Erzurumspor'dan İbrahim Demirer, Doğa İşeri, Özkan Serbest ve Mehmet Albayrak öne çıkan futbolcular oldu. Konuk ekipte ise Mustafa Cancan, Barış Çiçek ve Tunahan ilk yarının başarılı isimler arasındaydı. Mavi beyazlı takımda Orhan Gazispor maçının yıldızları forvette olmasına rağmen sahada ayak basmadık yer bırakmayan Mehmet Albayrak'tı. Defansta Doğa İşeri her zamanki gibi yıldızlaşarak konuk ekip ataklarını zamanında kesti, sol kanattan başlattığı ataklarla Erzurumspor'u gol pozisyonlarına soktu. Maçın bir diğer flaş ismi de konuk ekibin 200'de 100'lük gol pozisyonu önleyen kaleci Anıl Atağ oldu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gece diliyorum. Esen kalın.